Hava atışı yapılıyor ve ilk hücum konuk ekip HDI Sigorta Afyon Belediyesi'nden. Selden, Johnny Hamilton perdeye gelmişti. İçeri devrildi. Şimdi Hamilton'a. Hamilton ve basketi buldu. HDI Sigorta Afyon Belediyesi. Pierre Jackson. Jackson alley-oop'u denedi. Smaç geliyor. Johnny Hamilton. Wayne McCullough. McCullough stopu yaptı. Panyalı atış isabetli değil. Olaseni. Kenny Hayes, Wayne Selden. 3 sayılık atış Selden. Sinan Güler çok güzel bir pas. Berke smaçladı, asiste çeviriyor. Sinan dışarıya. Booth 3 sayılık basket. Nathan Booth. Selden yüklendi içeri. Sinan blokladı. Topu da aldı. Hem blokladı hem topu kazandırdı. Sinan pası verdi. Doğuş ekstra Pinheiro. Johnny Hamilton'ın perdesi vardı. Jackson, Hamilton. Pierre Jackson süre dolarken bir de şut daha. Troy Caupain, Troy şansı başladı. Yine deliğinden geçen bir pas. Tuğberk karşısında Berke'nin perdesini kullandı. Caupain, Troy Şava nefis bir asist daha. Ve Doğuş Özdemiroğlu yüklendi. Doğuş Olaseni ekstrayı yaptı. Sağ dipten 3 sayılık basket. Topu kenardan oyuna soktu Wayne Selden. Wayne Selden baktı çembere ve 3 sayılık basket. Hayes çembere de bakıyor. Kenny Hayes yüklendi. Hayes turnike olmadı. Hamilton tamamladı smaçla. Doğuş savunma reboundunu çekti. Troy Caupain, Nathan Booth 3 sayılık atış. İsabetli değil. Berke tipledi. Hamilton'ın perdesi Berke'yi çekti üstüne. Şimdi drive etti. Şuta kalktı. Atışı basket. Kenny Hayes. Hayes Sinan karşısında yüklendi içeri. Hayes turnikeyi kaçırdı. Hücum reboundu Marco. Atışı basket. Berke'yi çekti. Hamilton pas bekliyordu. Köşeye Hayes'in drive'ı. Hamilton. Wayne Selden ikinci serbest atışı kaçırdı. Nathan Booth, Troy Caupain ve Sinan'la hücumda fark 5 sayıya indi bir kez daha Isaiah Pinheiro. Bir fake. Isaiah olmadı. Berke orada. Çok iyi pozisyon aldı. Darüşşafaka'nın üstünlüğü HDI Sigorta Afyon Belediyesi karşısında dribbling üstü şut Pierre Jackson. Nathan Booth'un perdesi. Pozisyon hazırlandı. 3 sayılık basket. Doğuş Nathan Booth. Nathan Booth şutu deniyor. Nathan Booth. McCullough Hayes atladı. McCullough Doğuş'u buldu. Doğuş köşeye ekstra Nathan Booth. 3 sayılık basket. Darüşşafaka kazanmayı başarıyor.
Darüşşafaka 79, HDI Sigorta Afyon Belediyesi 73.